Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaç karsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına.
Oğlak.
Çocuklar yanıma gelin. Gelin, oturun bakayım. Obamız oyunlara katılacak ekibin siz olduğunu öğrenince çok mutlu oldu. Herkes sizi destekliyor.
Bu harika.
Tuğrul Bey'le konuştum. Oğlak oyunuyla başlamaya karar verdik.
Oğlak oyunu mu?
Evet, oyun çok basit. Biz oğlağı ormana saklayacağız. Siz onu bulmaya çalışacaksınız. Ha, unutmadan. <laughs> Oğlağı da siz yapacaksınız.
Biz mi?
Oyuncak bir oğlak yapmanız gerekiyor. Kaplan obası da bir oğlak yapacak. Hangi oğlak daha güzel olursa onu saklayacağız. Dediğim gibi oğlağı bulan kazanır.
Oğlağı ben yaparım. Sen mi?
Sen mi?
Evet, tek yapmam gereken yün bulmak. Onu da annemlerden alırım. Bugün halı dokumak için bir sürü iplik yapmışlardı.
Aferin Baybars. Hadi size kolay gelsin. <laughs> Oyunlar başlasa da biraz eğlensek.
Baybars, sen oyuncak oğlak yapabilir misin?
Hem de en güzelini. Bekleyin de görün.
Halaz, uyan! Halaz! Çok işimiz var. Yarışların başlamasına bir gün kaldı. De!
Nehir, nehirden sonra taşlık alan, taşlık alandan sonra... Buradan sonra ne vardı? Baybars?
Baybars. Baybars uyuyor musun?
Kim? Ben mi?
Ah.
Uyuyordun işte. Bir sürü işimiz var ve sen uyuyordun.
Yo. Uyumuyorum. Bak uyumuyorum.
Günaydın.
Günaydın Alpman.
Günaydın Bay.
Ve Baybars yine uyuyakaldı. Baybars uyan!
Ah, ay. Bitti, bitti. Oğlak tamamdır. Aa, Alpman, sen ne zaman geldin?
<laughs> Sen uyurken dostum.
Kim uyuyor? Ben uyumuyordum ki. Kim uyuyor? Kim?
Bitirdin mi oğlağı?
Evet, Melike de gelsin göstereceğim.
Sen yine uyuyakalma da. Baybars!
Heh, tamam. Oğlak tamam. Alpman, ne zaman geldin?
Ah Baybars ah! Umarım oğlak güzel olmuştur.
İşte oğlağımız bu. Güzel olmuş.
Evet, gayet iyi.
Oğlağı ormanda bulduğumuz an oyunu kazandık demektir.
Çocuklar, oğlağı yaptınız mı?
Evet baba.
Hmm, güzel olmuş. Sizinle gurur duyuyorum. Bu oyunu ilk kazandığım zamanı hatırlıyorum. Oğlağı şelalenin arkasına saklamışlardı.
Şelalenin arkası mı? Ama orası çok yüksek.
Oğlağı almak iki hafta sürmüştü. Ama gerçekten çok eğlenmiştik. Bu oyunların en güzel yanı gerçekten çok heyecanlı olması.
Oyunları mutlaka kazanacağız Tuğrul amca.
Hiç şüphem yok. Ama Alpman'ı ve ekibini asla küçümsemeyin. O çocuklar da çok başarılı. Hem önemli olan oyunda olmak. Kazanmak ya da kaybetmek değil.
Benim için önemli. Kaybetmek istemiyorum. Duydunuz mu beni?
Hı hı.
Acaba diğerleri ne yaptı?
İşte size oğlak.
Baybars bu ne?
Oğlak.
Baybars, kusura bakma ama bu şey oğlaktan başka her şeye benziyor.
Öyle mi? Neye benziyormuş?
Şeye, şeye, düşünüyorum. <laughs> Bulamıyorum. Çünkü aslında hiçbir şeye benzemiyor.
Hiç de değil.
<laughs> Melike haklı Baybars. Tahminlerime göre oğlağı bulmak için değil, insanları kaçırmak için yapmışsın. <laughs>
Ama, ama, ama o kadar da uğraştım.
Öyle mi? Bari kulaklarını yapıştırsaydın. <laughs>
Üzülme dostum. Sen de bize oğlağı ararken yardım edersin. Bırakalım da bu işle Melike ilgilensin.
Ben mi?
Benim tahminlerime göre de içimizde bu işi en iyi sen yaparsın Melike.
Şey, anneme halı dokuyacağıma söz vermiştim.
Fazla vaktimiz yok. Bizim haritayı bitirmemiz lazım.
Peki benim oğlağıma ne olacak?
Onu Melike'ye ver Baybars. Akşama kadar oğlağın bitmesi gerek. Biliyorsun Kaplan Obası bu akşam geliyor.
Pekala. Yapmaya başlasam iyi olacak. Hem halı hem oğlak. İşleri nasıl bitireceğim acaba? Ah, bu oğlağı nasıl yapacağım ki? Biraz beyaz iple mi sarsam?
Melike, ne yapıyorsun?
Mehmet amca, şey ben...
Yoksa o oğlak mı? Dur da bir bakayım.
Şey, aslında henüz bitmedi.
Bitmedi mi? Ama birazdan misafirler gelecek.
Birazdan mı? Aa, o zaman hemen bitirsem iyi olacak.
Yardım ister misin?
İstemem, istemem. Ben herkese sürpriz olsun istiyorum.
Pekala. Sen nasıl istersen.
Bir an önce başlasam iyi olacak. Beyaz yün, beyaz yün. Eyvah, beyaz yün kalmamış. Annem hepsini halıya kullanmış olmalı. Ne yapacağım şimdi ben?
Affedersin.
Aa Gülşah, geldiniz mi?
Ben oğlağı getirdiğim için biraz erken geldim. Büyük çadıra nasıl giderim?
Bu yoldan.
Değişik bir şeye benziyor.
Şey, oyuncak oğlak yapıyorum.
<laughs> Renkli iplerle. Değişik olur mu bilmem ama garip olacağı kesin. Neyse sana kolay gelsin.
Ne yapacağım şimdi ben? Baybars?
Bu çok güzel. Harika. Nefis. Hmm.
Baybars, bana yardım et. Ne? Ne dedin? Baybars, Baybars iyi misin? Al.
Teşekkür ederim Melike.
İyi misin şimdi?
Kesinlikle daha iyiyim.
Baybars, bana yardım etmelisin. Annem beyaz yünlerin hepsini halı dokumak için kullanmış. Oğlağı hala bitiremedim.
Tüh!
Baybars, lütfen bana yardım et. Beyaz ip lazım.
Az önce bana gülüyordun.
Haklısın. Öyle gülmemeliydim. Zaten Gülşah da bana güldü. Renkli iplerle oğlak yapacağımı sandı ve bana garip olacak dedi. Beyaz ip olmazsa oğlağı yapamayacağız. Anlıyor musun?
Hmm, demek sana güldü. Üzülme arkadaşım. Yemek yiyince aklıma her zaman harika fikirler gelmiştir. Yürü çabuk, gidiyoruz.
Dur bekle, nereye gidiyoruz?
Harika bir fikrim var.
Melike ile Baybars nerede kaldı?
Tahminlerime göre Melike oğlağı bitiremedi.
Umarım öyle bir şey olmamıştır.
Biz geldik.
Nerede kaldınız? Sizi çok merak ettik. Eğlenceler başladı.
Oğlağı yaptık. Baybars da bana yardım etti.
Ne?
Her şey yolunda, merak etmeyin. Hadi.
Oğlağı hala götüremediler.
Size söyledim. O çocuklar hiçbir şey yapamaz.
Kusura bakmayın, geciktik.
Biz de oğlağı merak ediyorduk Melike.
Doğrusu biz de çok merak ediyoruz.
O zaman saklanacak oğlağı seçmenin zamanı geldi.
Gerçekten harika olmuş. Çocuklar, elinize sağlık.
Çok güzel olmuş.
Umarım bizimki de en az bunun kadar güzeldir.
Ve şimdi Kartal Obası'nın oğlağını görelim.
Eyvah, beğenmediler galiba.
Bu ne kadar şirin bir oğlak böyle. Bunu kim yaptı?
Ben efendim. Ama fikir arkadaşım Baybars ve Gülşah'tır.
Gülşah mı? Gülşah?
Şey ben... Ben sadece dedim ki...
Desenize harika bir ekip çalışması olmuş. Aferin çocuklar. Bence oğlağımız bu olsun. Eğlenceli oyunumuz için tam da böyle bir oğlağa ihtiyacımız vardı.
Ama baba, peki ya bizimki?
Onu da biz alırız. Ee, yetişkinlerin de bazen oyun oynamaya ihtiyacı olur değil mi? <laughs>
Babacığım, işte istediğiniz harita.
Evet. Oğlağı bu ormana saklayacağız. Kendi yönünüzü kendiniz bulacaksınız. Bazı günler oyuna ara vereceğiz ve dinleneceksiniz. Bu mücadele hem zevkli hem de çok zorludur. Hepinize başarılar dilerim.
Ben de çok heyecanlıyım. Hep gençlik yıllarım aklıma geliyor.
Oyunları her yıl birimiz kazanırdık.
Biz büyüdük, şimdi çocuklarımız oynuyor. Çok eğleneceğinize eminim çocuklar.
O zaman oyunlar başlasın.
Yaşasın!
Hey, eğlence başlasın.
Eğlence başlasın.